Ömrümüz boyunca düşmanlık ettiğimiz adamlarla bizi aynı yere koymaz. Din düşmanlarıyla ben ne kadar günahkar olursam olayım, beni o adamın yanına oturtmaz mahşerde. O öyle bir Allah. Adil bir Allah. Benim acizliğimi bilen bir Allah. Beni gavurla, kafirle, benim ömrüm boyunca mücadele ettiğim, yeri geldi bedel ödediğim, uğraşırken, mücadele ederken bedel ödemek zorunda kaldığım o adamlarla aynı kefeye beni koymaz, seni de koymaz. Yeter ki ruhunuz Müslüman olsun. Dili Müslüman, kalbi gavurdan yana adamlarla olmayın. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sevdiğiniz, arkasından gittiğiniz adamları iyi seçin. Çünkü el mer'u me'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraber, istisnası yok. Sınıf sınıf gideceğiz. Yol iki tane. Ya cennet ya cehennem. Sen burada Müslümanları sev. Müslümanlara destek ol. İbadet ehli ol. İmanını koru. Allah orada bize merhamet eder. Biz Resulullah Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatü vesselam ümmetiyiz. Biz torpilliyiz. Ben böyle diyorum, başka birine diyorum, o anlıyor kime dediğimi. Her şeyi sen anlamaya çalışma. Torpilli miyiz biz? Torpilliyiz biz. Ne diyor Resulullah aleyhisselam? Biz son geldik, ilk cennete gireceğiz. Aha torpil sana. Senin kara kaşına kara gözüne mi? Sen Allah'ın Habibim dediği Muhammed Mustafa'nın ümmetisin. Torpillisin tabii. O zaman bu torpilin kıymetini bile.